Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bir peygamber tanıyorum Hz. Musa konusunda bu zamana kadar 4 soru geldi. LGS'de 2 soru geldiğini, Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek yayınlamış olduğu sorularda 2 soru olduğunu söylemiştim. TEOG sınavında herhangi bir soru gelmemiştir. Sebebi de bu konumuz müfredatta olmadığından dolayıdır. Hadi gelin beraber soruları çözelim. 2020 LGS sınavına baktığımızda ilk sorumuz, bu metinden Hz. Musa ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir ifadesini bizlere soruyor. Metne bakıyoruz. Hz. Musa ve inananları Firavun'un eziyetlerinden dolayı Mısır'dan gizlice çıkarken takip edildiklerini fark eder. Hz. Musa'ya inananlar telaşlanır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın halkı işte yakalandık dediler. Musa ise hayır, eminim ki Rabbim benimledir ve bana bir çıkış yolu gösterecektir dedi. Şuara suresi 61. ve 62. ayetler bizlere verilmiş. Şıklara baktığımızda sihirbazların hileleri boşa çıkarmıştır. Bu doğrudur. Hz. Musa kıssasında anlatılır ama metinle ilişkilendiremiyoruz. B şıkkına baktığımızda Allah'a olan teslimiyeti ile inananlara örnek olmuştur. Evet, burada arkadaşlar Musa'nın halkı işte yakalandık diyor. Hz. Musa ise hayır, eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir ifade etmiş. Yani tevekkül anlayışı var. Burada bir teslimiyeti var. Bu şıkka ulaşıyoruz ama diğer şıklara da bakalım. Kardeş Hazreti Harun ile desteklenmiştir. Doğrudur arkadaşlar ama metinle ilişkilendiremiyoruz. Metinde bununla alakalı herhangi bir bilgi yok. Firavun'a karşı galip gelmiştir. Evet, doğrudur. Kıssaya baktığımızda, yani Hz. Musa hikayesine baktığımızda doğrudur. Ama metne ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımız Bursa oluyor. Diğer bir sorumuza baktığımızda arkadaşlar 2019 LGS sınavında yapılmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde konu edilen peygamberlerden biri değildir? Peygamber kıssalarına baktığımızda biz 1. ünitede Hz. Musa kıssasını görüyoruz. 2. ünitede Hz. Şuayb kıssasını görüyoruz. 3. ünitede şıklarda yok Hz. Yusuf kıssasını görüyoruz. 5. ünitede de arkadaşlar Hz. Nuh kıssasını görüyoruz. Yani peygamberler ile ilgili bir kıssa. Baktığımızda diyor ki bizim gözetimimiz altında öğrettiğiniz şekilde gemiyi yap. Bunu Hz. Nuh kıssasında da anlatacağım arkadaşlar. Gemi ifadesinden dolayı Hz. Nuh peygambere ulaşıyoruz. Burada ikiniz birlikte Firavun'a gidin derken ikisi Hz. Musa'nın kardeşi Harun'dan bahsediyor. A ve C şıkkı eliyoruz. O yüzden B şıkkına arkadaşlar Hz. Şuayb ile ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmadığından dolayı B şıkkına ulaşıyoruz. 2 Mayıs Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek yayınlamış soruya baktığımızda aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam dini açısından bu sözlerle doğrudan ilişkili değildir?
Tabloda Hz. Musa kıssasında yer alan kavim, kişiler ile onlara ait sözler verilmiştir. Bakalım arkadaşlar İsrailoğulları ile alakalı ne söz söylenmiş? Araf suresi 149. ayete baktığımızda pişman olup dediler ki eğer Rabbimiz bize merhamet etmez ve bizi bağışlamazsa kesin olarak hüsrana uğrayanlardan oluruz. Burada arkadaşlar bir tövbe ifadesini görüyoruz pişman olmayla alakalı. O yüzden Ceyhan şıkkına ulaşıyoruz. Hz. Musa'ya baktığımızda bu senin imtihanından başka bir şey değildir. Onunla dileğini saptırır, dileğine ne doğru yolu iletirsin ifadesi iradeden bahseder. İnsanın iradesinden bahsettiğinden dolayı arkadaşlar D şıkkında eliyoruz. Firavun kıssası baktığımızda ey ileri gelenler sizin benden başka ilahınız olduğunu bilmiyorum. Kasas suresi 38. ayette buyuruyor. Burada ilahınız olduğunu bilmiyorum derken şirk kavramına ulaşıyoruz. Şirk Allah'tan başka ilahlar edinmek demekti. Adalet kavramı olmadığından dolayı cevabımız Bursa seçeneği. Dördüncü sorumuz ve son sorumuz da arkadaşlar. Hz. Musa'nın bu tutumu aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek oluşturur? Hz. Musa kendisine inananları Firavun'un zulmünden kurtarmak için Allah'tan vahiy ve çevresindekilerle yaptığı istişareler doğrultusunda, fikir alışverişleri doğrultusunda bir plan yaptı. Bu plan gereği iman edenlerle birlikte gece vakti yola çıkarak bir suyun kenarına kadar ilerledi. Bu esnada kendisine inananlarda büyük bir korku ve endişe fark etti. Bunun üzerine hayır korkmayın, eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir dedi. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçmiş yıllardaki örnek sorusu 2021 yılındaki LGS sorusuna benzer bir soru. Burada arkadaşlar eminim ki Rabbim benimledir, bana bir çıkış yolu gösterecektir ifadesinden tevekkül kavramına ulaşıyoruz. Arkadaşlar bundan sonra bir şöyle bir Hz. Musa ile ilgili sizlere anahtar kavramları anlatmak istersem Hz. Musa'nın Firavun'la mücadelesi Mısır'da anlatılır. Hz. Musa İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Firavun'un bir rüya sonucunda arkadaşlar bir olayı anlatılır. Hz. Musa'nın Nil Nehri'ne bırakılışı, Hz. Asiye tarafından belli bir yaşa kadar arkadaşlar yetiştirilişi, sonrasında bir olaydan dolayı Medyen şehrine gitmesi, orada Hazreti Şuayb'ın yanında belli bir süre çalışması, asasını Hazreti Musa'dan aldığıyla alakalı bilgiler var. Hazreti Harun'un kardeşinin kendisine peygamberlik olarak yardımcı verildiği, Allah ile konuştuğundan dolayı Kelimullah sıfatıyla anıldığı, sihirbazlarla mücadelesi, Kızıldeniz hadisesi anlatılarak arkadaşlar Hazreti Musa kıssasını tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.